Ağlama koca halasının bir tanesi. Gel bakayım buraya, gel, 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 gel. Karı koca pes yani, pes. Ne istermiş benim güzel torunum? Ah seni seni, kakalar mı yapmış? Poposu püh mü olmuş? Gel, koca halam temizlesin, paklasın seni. Gel Mustafa'm.
Sen ona Mustafa mı dedin?
Günaydın Suzan.
Ver çocuğumu ver. Onun adı Mustafa değil Mevhibe hala. Efecan ve sen ona Efecan diyene kadar dokunmak yasak. Ver çocuğumu.
Sen de taktın yani, vermeyeceğim işte. Senin çocuğunsa benim de torunum.
Hayır efendim, torununuz falan değil. Çünkü siz benim kayınvalidem değilsiniz. Avni'nin halasısınız.
Ne oluyor be?
Ya oğluma Mustafa dedi.
Bana sen benim kayınvalidem değilsin dedi.
Ya bak ağlıyor çocuk. Versene Mevhibe Hanım, hala vermiyor çocuğumu ya.
Vermeyeceğim işte. Sen bağırış çağırış ağlattın çocuğu. Zaten altı kaka dolu sıkıntılı. Sus acık, sus.
Aa yeter be. İkiniz de susun. Susun artık. Ver şu bebeği. Ver halacık bebeği bana. Ha, şimdi çek elini. Sen de çek. Bebekten daha bebeksiniz ya. Büyüyün de ondan sonra bakın bebeğe. Oğlumun altını ben temizleyeceğim salonda. Huzur bulmaya gidiyorum. Sakın peşimden gelmeyin. Al.
Hı. Beğendin mi yaptığını?
Beğendim. Avni yavaş yavaş erkek gibi erkek olmaya başladı. Bu gidişle hakkından geleceksin. Yakındır.
Annenden yüksek sesim var be.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.